Hepinize merhaba Roblox severler. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. Ee, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Hemen e, evimizi alalım. Ben e, beni tanıyanlar bilir. No otuz beşe hep ev alırım. İnşallah boştur. Evet boş. Lütfen bana kucak alma isteği atmayın. Yoksa yani olacakları siz katlanırsınız. Neyse arkadaşlar, bu ev gelmişti güncelleme. Arabalara daha hiç bakmadım. Neyse ona sonra bakarız. Bu arada daha yeni gördüm. Hemen videoyu açtım. Hmm. Kapısı gelsin mi? Evet, burası kapımız. Sensörlü. Yani bir de su fışkırtıyor tabii temiz girelim diye. Temiz aletten gelir. E, burası garaj. Yine su fışkırtıyor. E, yani ya da sürtüyor. <laughs> Evet, burada ışıklarımız var ve bu sefer büyük böyle e, TikTok efekti gibi olmuş. <laughs> Tabii tabii. İyice kafaları iyice yerle bir olmuş. Burada çalışma alanımız var. Burada ne oluyor? Ne oluyor burada acaba? Penceresi de var mı bu evin? Yok zaten penceresi de. Kitap var. Burada da kitaplarımız var. Her zamanki gibi. Demek ki bu evin sahibi kitap okumayı çok seviyormuş. Neyse. Burada işte yine çalışma alanlarımız. Oo, teknoloji bayağı üst seviye. Tövbe tövbe. Ben hiç böyle bir şeyim olmadı benim. Ha bak, buraya tıklayarak da bir şeyler yapıyoruz. Neyse. Ee, burada ne oluyor? Uzay gemisi falan mı oluyor? Aa, burada aha durdurduk. Havalandırmayı durdurduk. Sen de dur. Ha, durdular. Burada bir sürü üst seviye teknolojilerimiz var arkadaşlar. Gelecekteki <laughs> ya gerçi çıkmıştır büyük ihtimalle, benim hiç olmadı ama çıkmıştır, ışığımız var. E, asansörümüz, üst kata çıkalım. Aa, üst kat bayağı ev. Aa, e, banyo biraz yamulmuş arkadaşlar. Neyse, kapı yapsalardı iyi olurdu. Koltuğa hiç e, ev arkadaşı yapmamıza gerek yok koltuğa oturmak için. Bu ne alaka burada? Hayır. Ee, aha, Brookhaven'a ilk defa böyle bir koltuk gelmiş ama ben premiumlu olmadığım için belki öbür evlerde ol, o, var, o, olabilir. O, otuz tane şey çevirdim. Aha, dolabın kulpu yok. E, arkadaşlar şu bastırıp çekmeli dolap. Biliyorum ne mıknatıslılardan. Onu da biliyoruzdur.
E, evet, klasik mutfak. Tamam. Tezgah, ha, konuşma alanı. Ay bana kahve yapın ya. Kahve yapalım hemen. Kahve. Ah kahve. Al sana kahve. Ah kahve. Oh. Yani şimdi videodan sonra büyük ihtimalle ben de böyle yaparım. Kahvemi alırım, biraz YouTube'da gezinirim. Neyse. Ya, burası bildiğimiz ev arkadaşlar. Yine ışıklarımız var. Ben beni tanıyanlar yani bilir yine. Ha, bak yine üst, bak ben bunu yeni fark ettim. Üst teknolojiden bir asansörümüz var. üç saat sonra anca iniyoruz bir yere. Ee, e, bak aşağı da inmiyor. Biz size bir aşağı inmiyor. Şu en yukarıda da üste çıkma vardı. Üste de çıkmıyor. Niye var o zaman? Neyse. Tamam. Arabalarımıza bakalım. Reset çekelim. Klasik üşendim Türklere. <laughs> Gitmeye üşeniyorum. Yani oyunda bile üşeniyorsam. Ay, karakterim çok kötü olmuş. Kötü değil aslında da. Aa, ben bunu kaydetmiş miydim? Neyse onu bunu boş verin <laughs> arkadaşlar. Ee, arabalarımıza bakalım şimdi. Araba, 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 araba. Araba gelmemiş arkadaşlar. Evet, e, önünde gösteriliyordu. Şey şundan gelmiş mi? Benim premiumum yok. Neyse arkadaşlar, bir eşya gelmiş mi? Aa, aşağıda bir şey var. He, kola. Yok arkadaşlar, eşya da gelmemiş. Şuraya bir bakalım. Burada da bir şeyler yok zaten. Evet arkadaşlar, bir tane evimiz gelmiş. O da böyle bir evimiz. Premium araba geldiyse hiç kusura bakmayın. Babam bana yazın Robux alacak. Ee, doğum günümde alınacak arkadaşlar inşallah. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.